Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kız Kafa. Bugün sizlerle birlikte yeni bir etkinlik var. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Hemen açacağım. Sonra da bir el oynayıp videoyu bitireceğim. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Açıyorum. Açmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için açtım gitti. Bu da savaş topu. Nasıl? Oo, bu nasıl bir şey ya? Durun arkadaşlar bir oynayayım. Oyna. Yalnızca yıldız güçlü olan he. Colt'la oynuyorum o zaman.
Check out my headshot. Time for trouble.
Evet. Oynayalım. Arkadaşlar nasıl bir şey çok merak ediyorum. Bayağı de. Bu da savaş topu bildiğin.
Brawn and beauty.
Yıldız güçlülere savaş topu. Desek aynı. Ama altımızda Brawl Stars logosu var arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Hemen muhteşem. Bayağı hem de. Şunu deneyeceğim. Bunu kaybetmememiz lazım. Hayır. Hayır ya. Elis gol attı işte.
Too pretty for pain.
Herkes de var gerçekten. Yıldız gücü herkes de var. Ya kardeşim ne yapıyorsun yani kardeşim? Yok. Nasıl bir şey bu?
Pretty for pain. No way.
Hayır. Al şunu. Yenildik. Böyle bir şey. Anam! Ana! Ya! Yazık oldu. Yemin ederim yazık oldu. Bir dakika, Nita'nın ayısı. Yok artık. Ayısı mega gibi bir şey böyle bir saniyede 80 tane pençe atıyor.
Watch out.
Maşallah, hadi daha gol atın. Hadi Frank. Gol! İşte bu kadar. Arkadaşlar sizin için açtım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl bir şey bu karşı? Bir de mi var? Yavaşlattı. Allah Allah. Hayır. Hayır. Hayır ya. Yenildik. Aa. Ana. Nasıl bir şey bu ya?
Watch out. Here I come.
Yer mi? Aa, oradaki kapılar buraya gidiyor. Bu ne?
Ne bu ne? Yok artık, dünyadaki tüm Brawl Stars'ları saydırıyorlarsa. Yok artık yani. Bakalım. Bilmiyorum nasıl bir şey, bir kere daha oynayayım. Çünkü onu kazanmak istiyorum. Gerçekten çok ısrar ediyorum. Bu da böyle bir savaş topuymuş arkadaşlar. Vallahi şaşırdım.
Watch out, here I come.
Hadi bakalım. Gerçekten. Gel buraya. Primo'nun hangi özellik olduğunu biliyorum. Rushçı olduğu için böyle tutuyor atıyor. Onu biliyorum. O da muhteşem. Vallahi, ama bizimki de çok fena değil. Anam ateş çıktı. Zıpladı, ateş çıktı. Allah'ım yarabbim. Hay Allah.
Brawn and
Neyse biz oyunumuza bakalım. Hadi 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 gol atın. Gol atın be. Gol atın, gol gol.
check out my guns.
Hadi. Hadi işine kardeşim. Hadi işine. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Hadi be be. At şunu. Gol. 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 Top ağlarda muhteşem bir gol.
Watch out, here I come.
Bibi. Bibi Jobilo Jobicu. Muhteşem bir gol atıyor. Bibi Jobi Jobilo Cucu. Hayır, hayır, gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Ben gideceğim. Yenilmek istemiyorum. At şunu Bibi. At şunu be. Gol işte bu kadar. Onların arka 15. En düşük benim şu anda. Allah'ım ya. Des. Allah Allah.
Brawn and beauty.
Ut 33. Bir el daha atıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Allahu Ekber.
Brawn and beauty.
Ana. Yok artık. Yok artık.
Watch and learn.
Bu Brock. Maşallah, yemin ederim. Bravo. Maşallahı var. O nasıl bir şey? Yıldız gücü mü yoksa şey mi? Vallahi bulamadım. Gol.
Brawn and
Ben atarım, ben atarım. Hadi be, hadi be Şeli. Alırsın sen. Adamsın. Emirhan kardeşimiz gitti.
İşte. Şş, şş, bak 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 bak. Bana bak bak. Köşeye plase. Top ağlarda. Top ağlarda muhteşem bir gol. Aa, ya. Of.
I'm too good.
71 aldım.
Time for trouble.
33 mü yine? Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.